Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Halim. Bugün sizinle beraber bir troll videosu çekiyorum arkadaşlar. Troll videosu olacak. Brawl Stars'ta olma nedenim de birazdan Nonolive'ı yükleyeceğim. Nonolive'ı silmiştim. Arkadaşlar bugün canlı yayına gireceğim akşam. Lütfen oraya da gelmeyi unutmayın. Birazdan zaten size ekran görüntüsü paylaşacağım. Oradan bana ulaşabilirsiniz. Hatta şurada benim videomda gördüğünüz gibi Nonolive ID'm ve şeyler yazıyor. Öbür videoya geçip o Nonolive ID'sine de bakabilirsiniz. Hemen gelin çünkü ekran görüntümü açacağım ve bugün başlığa tam tamına 170 taş yazacağım arkadaşlar. Bu troll videosu, unutmayın. Ve arkadaşlar eğer birisi gelirse direkt ve direkt bunun troll olduğunu ve bu kanalın ismini söyleyip abi şu kanalda bir troll videosu var, o videoyu izler misin diyeceğim. Hatta şu anda belki de onlar da izliyor arkadaşlar. Bu bir troll videosudur. Yani herkes ister mi? Evet, yani herkes neredeyse yapmıştır kışkırtma videoları falan filan. Bugün canlı yayına giriyoruz arkadaşlar ve büyük ihtimal ekran görüntümü de açacağım. Ekran görüntümü açtığım anda büyük ihtimalle şey edecektir. Bu arada arkadaşlar bu videoyu izlemesini söyleyeceğim bütün YouTuber'lara. Yani gelen herkese bu videoyu izlemelerini ve bilgilendirme amaçlıdır. Evet arkadaşlar, şimdi Nonolive'da yapacağım arkadaşlar için bir duyuru. Lütfen ve lütfen hesaplarınızı başkalarına vermeyin. Çünkü onların iyi niyetli olmadıklarını unutmayın yani. İyi niyetli olmaya da bilirler. Yani her türlü şey olabilir. Bir dakika. Hemen. Bir dakika. Şöyle kıstım. Arkadaşlar bakın unutmayın. Yani her türlü dolandırıcı var. Hacker var. Yani her türlü şey yapmaya çalışan var. Mesela geçen birisi bana dedi ki bak ben YBJ'den geliyorum ve YBJ'nin kulübündeyim ve YBJ bana kodlar verdi. O kodları sana söyleyip dağıtmak istiyorum dedi. Ve ben buna inandım diyecektim ki son anda bilgilendirme geldi. Gerçekten YBJ'nin kulübündenmiş ve dedi ki bana böyle kişilere inanma kardeşim, ben YBJ'nin kulübünde olmasaydım mesela hesabını çalsaydım doğru bir şey değildir dedi ki o da haklı yani. Yani herkese inanalım demeyin arkadaşlar, çünkü bu çok yanlış bir şey.
Ciddiyim, çok yanlış bir şey. Yani kendi şu anda bilgilendirme amaçlı aslında ama troll videosu da sayılır. Gerçekten bunu denemeyin arkadaşlar. Şimdi o yüzden böyle videolar çektiğim için bu arada arkadaşlar canlı yayından geliyorsunuz. Bir kalbinizi alırım bu videoya. Neyse, şimdi bu kadar da arkadaşlar. Akşam canlı yayına gireceğim. Lütfen canlı yayına da gelmeyi unutmayın. Zaten videolarımın arasında da oradaki canlı yayın ID'mi, her şeyimi görebilirsiniz. Haberiniz olsun. Bu arada gerçekten buradan bütün YouTuber'lara sesleniyorum. Bu sadece bir troll ve bilgilendirme amaçlı bir videodur. Unutmayın.